Alparslan abi ziyarete geldim. Tabii Alparslan abi ziyarete gelince aklıma da 1987-1988'de yaşadığımız bir olay geldi. Abi kaymakam kimdi o zaman?
Şey, kaymakam bilmem de emniyet müdürü vardı. Ali Fırat.
Ha, Ali Fırat vardı değil mi?
Ali Fırat vardı. Belediye başkanı Osman Kocaoğlu Ramazan ayındaydı.
Bir Ramazan ayındaydı. Yani Ramazan ayında Seyit Harun Camii'nde bir yangın meydana geldi. O yangın esnasında tabii gece uyumazdı Alparslan Akıllı. O zaman makine parkı amiri belediyede. İlk müdahale ondan. Dolayısıyla kendinden dinleyelim. Seyit Harun'daki yangını, yangında kimler vardı, neler yaşandı o gün. Bu arada Fikret kardeş de var. Mustafa da var, eski dost. Alparslan abi dinleyelim bakalım.
Şimdi Ramazan mübarek gün sahura kadar tabii Seydişehir o zamanlarki durumu belli. Trafik tescil yeni açılmıştı.
Evet.
Trafik tescil yeni açılmıştı. Kasap Recep, Recep Suluçay işte o akranlarla birlikte sahura
Ses iyi almaz.
kadar orada sohbet ederdik yani. Ramazan sohbetleri yapardık. Biz de belediyeye o zamanlar telsizi yeni aldık. Aselsan'dan takoz telsizleri yeni aldık.
Takoz sesi.
Elimde de o var. Saat 12-1 civarı işte itfaiyeden anons geldi. Seyit Harun Camisi'nde yangın var diye. Ben de dedim ki ben o bölgedeyim. Şimdi milleti heyecanlandırmayın. Acaba nereye yanıyor diye şey yapmasınlar. Ben bakayım ona göre dedim müdahale edelim dedim. Seyit Harun Camisi'nin etrafını dört döndüm böyle. Bir şey yok. Dedim ki kim söylediyse asılsız. Ben oradayım bir şey yok dedim. Abi yeniden ihbar geldi dedi. Ya ben oradayım şu anda. Tekrardan bir daha döndüm. Yine yok bir şey. Dedim ki o zaman ihbar edeni arayın. Neredeymiş, nereden çıkmış, ne tarafı yanıyor? Çünkü ben oradayım. Dört etrafında döndüm. Ne çatısında ne...
O zaman cep mepte yok değil mi?
Yok yok, telefon bir şey yok. Sadece telsiz var işte. Bir polis de var, bir belediye de var. Bir arayın dedim.
Abi dedi, tekrar geldi telefon dedi ya. Ya şu adamın ismini öğrenin, kimdir, nedir? Ben oradayım, kapının önündeyim şu anda. Gelsin nereyse göstersin dedim. Kapattı telefonu dedi. O zaman caminin kapısı yoktu.
He.
Koca bir kilim var böyle 70-80 kiloluk ağır bir kilim.
He.
Şöyle sıyırıp gireceksin.
Sıyırıp giriliyor. Evet.
Kendi kendime dedim lan bir de içeriye gireyim bakayım dedim. Açığısa bir de içeriye gireyim dedim. Gücümle şeyi araladım, girdim içeriye. Işık yok, bir şey yok. Yanan bir yer yok. Bir adım attım, bir düştüm. Neyse kalktım, bir adım daha attım, yine düştüm.
Karanlık, dumanla
Karanlık. Bir şey gözüken bir şey yok. Kendi kendime dedim ulan abdestsiz girersen olacağım bu dedim. <laughs> O zaman müezzinlik ortadaydı.
Ha.
Aşağıda ortadaydı. Oraya kadar gittim, düştüm.
Bir daha.
Bir daha kalktım, Bismillah dedim. Kalktım ama gözüm tabii karanlığa alıştı. Karşımda üç kişi belirdi. Bembeyaz, üç kişi.
Hiç ummadığın, aklından geçmiyor öyle bir şey.
Benim aklımdan bir şey yok ya.
<laughs>
Geri geri besmele çekerek geri geri kaçma.
Onlar senin üzerine doğru geliyor.
Üstüme yine yeni birer birer atlıyorlar şeyden. Müezzinlikten birer birer iniyorlar. Ben geri geri kaçmaya başladım. Her kaçtığımda da geri gittiğimde de düşüyor.
Ha.
Biri geldi tepeme dikildi. O anda affedersin özür dilerim altıma koyuverdi.